Çünkü yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olmak için hazırlanıyorum.
Ulusal Kanal programcısı Can Ataklı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğunu açıkladı. Ataklı adaylığını Ulusal Kanal ekranından duyurdu.
Özellikle iki aday üzerinden bütün medyada da haksız bir rekabet sürdürülüyor. Hem buna dikkat çekmek hem de beni izleyenlerin birinci ağızdan benimle ilgili gerçekleri öğrenebilmesi için bir kereye özel bu konuşmayı yapma kararı aldım.
Can Ataklı yerel seçim yarışına C H P'den katılacağını belirtti.
Resmi başvuru yapmayan ancak İstanbul Büyükşehir Başkanlığı'na aday olacağım diyerek irade beyanında bulunan ilk kişi de benim.
Ataklı, C H P dışından da birçok kesimin oyunu alabileceğini ifade etti.
C H P dışında M H P'den, eski ANAP, D Y P seçmenlerinden, D S P'lilerden, A K P'den memnun olmayan ama gidecek yer bulamayan A K P'lilerden oy alabilecek bir adaya ihtiyaç var. Biz seni uzun süredir izliyoruz. Toplumda yarattığın etkiyi görüyoruz. Sen C H P dışındaki seçmenlerden de oy alabilirsin. Bu nedenle adaylığı düşünmeni öneriyoruz. Çalışmalara başlamanı öneriyoruz dediler. Ben de aslına bakarsanız benim zihnimde de böyle bir fikir vardı. Ama siz ateşlemiş oldunuz, ben varım dedim.
Basının tek bir isim üzerine yoğunlaştığını söyleyen Ataklı, İstanbul tek bir adaya mahkum edilemez, dedi.
Israrla ve sürekli olarak C H P İstanbul'u kazanamaz. A K P zaten yüzde ellinin üzerinde bilgisi. Doğru ya da değil, bu pompalanıyor. İkincisi, C H P kazanamayacaksa bile, ki kazanamaz diyor hepsi, sadece Mustafa Sarıgül'le bir şansı olduğu algısı adeta beyinlere çivileniyor.